Merhaba gençler, yine bir dizi çözüm videosuyla karşınızdayım. Şimdi yine bir diziyle ilgili bir sorumuz olacak. O soruyu beraber çözeceğiz. Sorumuz şu. Örneğin 5 kişinin programlama dersinden aldığı notları birer diziye aktarıyoruz. Bu kişilerin isimlerini ad dizisine, notlarını da not dizisine aktarıyoruz. Arkasından en yüksek not alandan en düşük not alana şeklinde diziyi sıralayacağız ve ekrana yazdıracağız. En yüksek not alandan en düşük not alan şeklinde yazdıracağız. Başlayalım. Öncelikle isim dizimiz ne olacak? İsterseniz bunu soruyu yazalım yine. Ne demiştik? 5 kişilik sınıftaki öğrencilerin notlarını liste halinde büyükten küçüğe ekrana yazdıran program diyelim. Evet. Şimdi isimler string olduğu için yine dizime string tanımlıyorum. 5 kişilik dediğine göre ad dizimi new string yine 5 olarak tanımlıyorum. Buna ek olarak aynı şahısların bir de nesi olacakmış? Notları olacakmış. Bunlar da integer. Ona da not diyelim. Not eşittir new diyoruz yine. Integer. O da 5 olacak. Doğru mu? Şimdi biz bu hem ismini hem de notunu kullanıcıdan isteyeceğiz. Kullanıcıdan isteyeceğiz. İsterken bir for döngüsü kullanabiliriz. Evet, for. Değişkenleri global tanımlamak her zaman iyidir demiştik. İ bir değişkenimiz var. Integer. Evet. İ sıfırdan başladı. Ne olacak? İ küçük 5 olduğu sürece ve i birer birer artacak. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? Dizimize değer aktarırken bir for döngüsünden faydalanmış oluyoruz. Evet, for döngüsü içerisinde istiyoruz artık. Console dedik. Console write line dedik. Ne istiyoruz? Adınızı giriniz.
Ya da öğrencinin adını giriniz diyelim. Değil mi? Öğrencinin adını giriniz dedim. Harika. Bunu nereye aktaracağım? Ad dizisinin i'inci indisine aktaracağım. Convert etmeme gerek var mı? Hayır, yok. Öyleyse direkt console nokta read line diyerek ne yapıyorum? Dizimi ad dizisine öğrenci adını giriyorum. Aynı şekilde öğrencinin notunu gireceğim. Hemen kopyalıyorum burayı. Geldim. Öğrencinin notunu diyelim. Notunu giriniz dedik. Bu sefer bunu not değişkenine aktaracağız ama not değişkeni bildiğiniz üzere şey olduğu için, integer olduğu için ne yapıyoruz? Onu parse etmek zorundayız. Parse ediyoruz. Onu da parse ettik. Şimdi artık for döngüsü başından sonuna kadar çalıştığı takdirde ne olacaktır? Diziye değerlerini almış olacaktır. İsterseniz yine her zaman olduğu gibi öncelikle dizimizi bir listeleyelim. Dizimizi listeledikten sonra isterseniz bir de sıralanmış halini listeleyelim. Tamam. Şimdi yine konsolla write line diyorum. Dizimizin ilk hali dedik. Kapattık. Daha bir de şurada şey kullanmak istiyorum. Console clear kullanmak istiyorum gençler. Ekranın temizlenmesi bizim açımızdan daha iyi olacaktır. Şurayı kopyalayayım ve yapıştırıp altında çizelim. Evet. Altını da çizdik. Harika. Şimdi artık diziyi yazdırabiliriz. For each'e yazdırabiliriz. For'la yazdırabiliriz. İsterseniz ne şekilde yazılmasını istiyorsanız o şekilde yazdırabilirsiniz. İsterseniz bu kez for each ile yazdırayım. Evet, for each dedim. Neyi yazdıracağım? Integer ve string. İkisini aynı anda yazdıracağım. Doğru mu? O zaman isterseniz for daha uygun olacaktır. For i diyelim. Sıfırdan başladı. I küçük 5'e kadar ve i artacak her seferinde. Ve aşağıda ne isteyecek bizden?
Hem ad dizisinin hem de not dizisinin halini isteyecek. Yazdıracağız. Console nokta writeLine diyorum. Evet. Daha önce yapmıştık, hatırlayın. Ad i dedik. Artı boşluk veriyorum. Şöyle artı not i diyelim. Evet. Artı almıştır diyelim. Kapattık. Parantezimizi kapattık ve yine console read key'imi de kullanayım. Bir çalıştırayım bakalım. Ne olacak? Çalışıyor mu? Evet. Öğrencinin adını istiyor. A olsun. Notu ne olsun? 45. B olsun. Notu ne olsun? 65. C olsun. Notu 12. D olsun. Notu 32. E olsun. Notu 78. Evet. Şimdi A 45 almış. B 65 şeklinde değerlerimiz bunlar. Şimdi biz bu diziyi ne yapacağız? En yüksekten en düşüğe şeklinde sıralayacağız. En yüksek notu alandan en düşük notu alana şeklinde sıralamamız gerekiyor. Şimdi gençler, burası çok çok önemli. Neden çok önemli? Şimdi biz burayı nasıl sıralayacağız? Biz neye, kime göre, neye göre sıralayacağız? Nota göre sıralayacağız. Yani not dizisini sıralayacağız. Hemen sıralayacağım. Bakın. Şurada. Nasıl sıralıyorduk? Not dizisi, not, nokta, ne diyorduk? Sort diyorduk. Hatırladınız mı? Not dizisini sıralarken nasıl diyorduk? Array nokta, evet, array nokta sort, parantez içinde hangi diziyi de sıralayacağımız? Not dizisi. Şimdi not dizisini sıraladıktan sonra bu kısmı tekrar alıyorum. Burayı yapıştırıyorum. Sıralı hale diyorum ve çalıştırıyorum bir kez daha. Yine bakalım A, A, A kaç almış? 32.
BBB kaç almış? 45. CCC kaç almış? 23. DDD 10 almış. EEE 89 almış. Şimdi AAA 32 almış. BBB 45 almış. CCC 23, DDD 10, EEE 89 almış. Biz burayı küçükten büyüğe sıraladık, sonra reverse ederek büyükten küçüğe haline dönüştürürüz. O çok kolay da. Burada bakın küçükten büyüğe sıraladığımızda bile bir sorun çıktı farkındaysanız. Bizim bunu sıralamamız sonuçları değiştirdi. A isimli öğrenci 32 almış olmasına rağmen şu an sıralı listede A isimli öğrenci 10 almış görünüyor. B isimli öğrenci 45 almış olmasına rağmen şu anki listede 23 gözüküyor. Bu sebeple bizim sadece not dizisini sıralamamız yetmez. Aynı şekilde ona bağlı olarak ad dizisini de ne yapmamız lazım? Sıralamamız lazım. Ama ad dizisi zaten alfabetik olarak sıralı şu an. Burada anlatılmak istenen şu gençler. Yani A'daki 32 yer değiştirecekse eğer şu aşağıdaki B ile, o vakit A ile B de yer değiştirmek zorunda. Eğer notun 0. indisindeki 32 notun ikinci indisindeki 23 ile yer değiştirecekse o vakit A, A, A ismiyle C, C, C isminin de ne olması gerekir? Yer değiştirmesi gerekir. Çünkü A'nın notu 32, B'nin 45. Bunların değişmemesi gerekiyor sıralama esnasında. Bu sebepledir ki biz maalesef sort kısmını kullanamıyoruz. Başka bir şey yapmak zorundayız. Burada kendimiz bireysel bir sıralama işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için i'miz sıfırdan başlayacak ve nereye kadar gidecek? Not nokta length'e kadar gidecek. Notun sonuna kadar gidecek ve i'miz ne olacak? Büyük olduğu sürece, notun sonuna kadar gelen değerden büyük olduğu sürece, yani not değişkeninin dizisinin en son indisi 5 ise 5'e kadar gelecek. Fakat 5'e kadar gelirse şöyle bir durum olacak. En sonda kendisiyle kendisi, yani son indis kendisiyle karşılaştırılma yapma gereği duyar. Bu sebeple buraya eksi 1 diyorum. Hemen akabinde bunun birer birer arttığını belirtiyorum for döngümün. Birinci for döngüm bu. Birinci for döngüm bu olunca hemen Güzel parantezimi açıyorum. Bayağı bir işlem yapacağım. Hemen güzel parantezimi unutmayayım diye açtım. Ve güzel parantezimin içerisinde şöyle bir değişken tanımlıyorum gençler. Minimum diye bir değişken tanımlayacağım. Ya da küçük diye de tanımlayabilirim isterseniz. Şöyle yapalım, buraya küçük diyelim ya da min mi diyelim. Küçük şimdi Ü harfi var. Min diye bir değişken tanımlayalım. Tamam. Şimdi şunu yapmaya çalışıyoruz. Dizimizin birinci indisindeki elemanı minimum, sanki en küçük değer oymuş gibi kabul edeceğiz. Ve o elemanı dizinin diğer bütün elemanlarıyla kontrol edeceğiz. Eğer küçük, diyelim ki sıfırıncı indisteki minimum değeri birinci indisteki değerden küçükse minimumun değeri yer değiştirecek. Değilse diğer indise geçecek for döngüsü sayesinde kontrole. Bu sebeple bir de içinde j döngümüze ihtiyaç var. Onu da burada integer tanımlayacağım. Hemen iniyorum aşağıya. Şimdi bakın, yaptıkça daha iyi anlayacaksınız. Minimumu eşittir ne diyorum? I. I minimum olacak. Birinci indis, ikinci indiste hemen altında J diyelim. J indisi neyden başlayacak? J indisi i'den başlayacak. Sizlerle iç içe döngülerde hatırlayın. Üçgenler çizmiştik. Aynı oradaki gibi değil mi? J bu kez neyden küçük olacak? J küçük olduğu sürece yine not değişkeninin length ile birleştirdiğimiz sonuna kadar gidecek ve J birer birer artacak. Şimdi bakalım. Şimdi anlayacaksınız bakın. Eğer diyoruz not parantez içerisinde not dizisinin i'inci indisi ile pardon j'inci değil mi? İçerideki şeyimiz, dizimiz j. J'inci indisi ile i'yi minimuma aktarmıştık ya. Büyük, büyükten küçüğe sıralayacaktık. Notun min değerindeki değer. Şimdi ilk anda burası i sıfırken sıfırıncı indisteki değer minimum değermiş gibi olacak. Ama program çalışmaya devam ettikçe, bu sorgulara evet ya da hayır cevapları verdikçe bu kez artık minimum değişkeni değişecek. Çünkü minimum değişkeni her defasında ne yapacak? Dizinin diğer indisleriyle kontrol edilecek.
Diyor ki eğer birinci indisi minimum kabul etti ilk anda ve ikinci indise geldi. İkinci indisteki değer burada görüldüğü üzere ikinci indisi J kodluyor. İkinci indisteki değer minimumu, yani birinci indisteki değerden büyükse minimum değeri artık J'nin aldığı değer olsun. Ne yapmış oluyoruz? Minimum kabul ettiğimiz değişkeni aslına bakarsanız sürekli ve sürekli, sürekli ve sürekli kontrol ettiriyoruz dizinin bütün değerleriyle ve dizinin bütün değerlerini kontrol ettirdiğimiz takdirde ne oluyor? Bunlar gerektiğinde minimumun değerleri yer değiştiriyor. Bütün bunlar yapıldıktan sonra for döngüsü içerisinde artık sizin bir minimum değeriniz var. Doğru mu? For, o zaman şurada for j'nin içerisine de bir ne yapmamız lazım? Güzel parantez açmamız lazım. Öyle değil mi? Evet, buraya da bir güzel parantez açalım. Karışmasın. For j'miz de burada bitti. For j'mizin bittiği yerde hemen altında artık ne yapıyoruz? Hatırlarsanız iki tane sıvı, süt ve suyu birbirlerine karışmadan yer değiştirmek için bir boş bardak kullanmıştık. Hatırladınız mı? Aynı onun gibi kullanacağım burada da yine. Bir integer boş bir bardak kullanacağım. Bir de aynı şekilde isimleri yer değiştirmek için string boş bir diye bir değişken kullanacağım. Şimdi eğer biz yer değiştirme işlemi yapacaksak yaptığımız yer değiştirme işlemi içerisinde not dizisinin yer değiştirme işlemini yaptığımız aynı indisler ad değişkeninde de yer değiştirirse kişileri karşılarında notlarıyla sıraya sokmuş olacağız başarıyla. Evet, buradayız yine. Diyoruz ki boş değişkenimiz eşittir. Ne olacak? Notun hemen i'inci indisine boş değişkenini aktarıyorum. Birinci indise getiriyorum i sıfırken. Evet. Not i'inci indisime de eşitliyorum neyi? Notun minimum. İlk taramadan sonra minimum değeri getiriyorum. İ'nin sıfırıncı indisine aktarıyorum. Ama bunu aktarabilmem için mutlaka bu boş bardak kullanmam gerekiyor. Yani boş bir değişken kullanmam gerekiyor biliyorsunuz. Yer değiştirme işlemini gerçekleştirmenin başka bir yöntemi yok. Bunu yapmam yetmiyor. Bir de ne dedik bakın. Bunu da isterseniz şöyle tampon bir bellek aslında bunlar. Buna da TMP diyeyim de.
Kafam karışmasın. Hemen bu kez de string olan diziyi sıralayacağım. TMP değişkenine neyi aktaracağım? Adın i'inci indisindeki değerle. Harika. Bu kez adın i'inci indisi boş kaldı. Doğru mu? Adın i'inci indisine bu kez adın mininci, min değişkeni en küçük, en büyük değeri buluyordu. Hatırlayın. Ad, böyle bir tezatlık oluşturduk. Evet. Minimumu eşittir TMP değişkeni, tampon değişkenimizde yerleştirmiş olduk. Böylelikle bakın şimdi göreceğiniz üzere hemen çalıştıralım programımızı. Herhangi bir hata yoksa. Evet. AAA 23 almış. BBB 45 almış. CCC 65 almış. DDD 12 almış ve EEE 89 almış. Dizimizin ilk hali A 23, B 45, C 65, D 12 ve E 89 almış. Sıralanmamış hali. Dizimizin sıralı halinde ise en yüksek notu 89 aldığı için E geliyor. Arkasından en yüksek not 65 C gelmiş ve arkasından B gelmiş. Gençler, gördüğünüz üzere şu kısmı bir kez daha tekrar etmek isterim. Bu kısım çünkü bizim için çok çok önemli. Neden her iki diziyi de yer değiştirme işlemi gerçekleştiriyoruz? Çünkü bu iki dizi birbiriyle senkron diziler. Doğru mu? Yani adları yer değiştiriyorsam mutlaka notları yer değiştiriyorsam, notlarla ilgili sıralama işlemi yapıyorsam onların karşılığı olan, eşleniği olan ad dizisini de yer değiştirmem gerekiyor. Bu sebeple maalesef sort kullanamıyorum. Sort fonksiyonunu kullanamıyorum. Bunun yerine kendim bir fonksiyon yazıyorum aslına bakarsanız. Kendimin oluşturduğu sıralama kısmı nasıl? Buraya bakalım. Şimdi önce dedik ki biz bunu min demişiz de aslında büyükten küçüğe sıraladığımıza göre max da diyebiliriz aslında. Maksimum, en büyük değer. Şimdi en büyük değerimi dizimin bir kere amacım şu. Amacım dizideki bütün birinci indisten başlayacağım. Birinci indisi dizideki bütün elemanlarla kontrol edeceğim. Eğer dizideki elemanlarda maksimum diye tanımladığım değerden büyük olan varsa onun bu maksimum değerini aktaracağım.
Mantık bu. Maksimum değeri daima dizideki en büyük değeri taşıyacak. Mantığı bu. Peki biz maksimum değerine ilk başta isterseniz 0 gibi bir değer verebiliriz. Yani ilk karşılaştığı mutlaka büyük olur. Yahut da dizinin birinci elemanını maksimum kabul ederiz. Ki burada öyle yaptık. Şimdi iki tane indisi kontrol edeceğimiz için iç içe for kullanmak zorundayız. Birine i diyoruz, birine j diyoruz. Ve yine aynı dizinin bakın birisi aynı dizinin indislerini diziyi simgeliyor. Şimdi i'nin aldığı değeri, ilk değeri biz maksimuma aktardık. Maksimumda i'nin değeri var aslına bakarsınız. Hemen buraya geldik. Dedik ki ikinci dizinin ikinci hemen akabinde i'nin akabindeki indisi yine i'den başlasın ve sona kadar gitsin. Diğeri de bir eksiğe kadar gitsin. Yani en son dizinin indisi kendi kendiyle kontrol edilmesine gerek yok dedik. Tamam, burası harika. Ve bu iki diziyi çalıştırdığımızda içeride soruyoruz. Diyoruz ki not dizisinin atıyorum i 0 iken maksimum değeri 0, j de 0'dan başladı. Doğru mu? Dolayısıyla da i 0 iken 0. indisi maksimumun içerisindeki değer neydi? 65. 65'ten büyük mü diye soruyorum. Gördüğünüz üzere. Büyükse eğer indis değerini taşıyor maksimum. İkinci indisteki değer birinci indisteki değerden büyükse J, ikinci indisteki değeri simgeleyen J maksimuma aktarılıyor. Bu işlem gerçekleştikten sonra ne yapılıyor? Yer değiştirme yapılıyor bakın. Eğer herhangi bir işlem burası gerçekleşmediyse yer değiştirme de yapılmamış olacak aslına bakarsanız. Burada bir else kullanmaya gerek yok o sebeple. Bu işlem gerçekleştikten dizi baştan sona tarandıktan sonra bulunan maksimum değerin olduğu J en bulunan maksimum değer mak değişkeninde artık indis değeri. O indis değerine göre de ne yapıyoruz? Bir boş değişken yardımıyla hem not değişkenindeki değeri hem de ad değişkenindeki i değerini, ilk değeri kontrol etmiş oluyoruz. Dizimiz her defasında i bir sonraki değeri alınca bu kez kesinlikle emin olduğumuz bir şey var ki i'nin sıfırıncı indisinde en büyük değer var. Birinci indise geçtiğimizde yine birinci indis baştan sona kendisini diğer indislerle kontrol ediyor. Kontrol ettiği sonunda maksimum değerindeki değer şurada gördüğünüz üzere yer değiştirme işlemleriyle dizinin birinci indisine yerleşiyor.
Sevgili çocuklar, biraz karmaşık gibi görünse de aslına bakarsanız programlamada en güzel örneklerden bir tanesi bu. O yüzden bu örneği dikkatlice incelemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü aslına bakarsanız burada gördüğünüz bu bir sıralama örneği, bir metodu. Sıralama metotlarından bir tanesi selection sort, işaretli sıralama metotlarından bir tanesinin içeriği. Bu algoritmayı anlarsanız eğer çok başarılı olacağınızı düşünüyorum. Sağlıklı günler dilerim. En kısa zamanda görüşmek ve kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.